Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Evet arkadaşlar, elektrik konusunu bitirdik. Yeni bir konuyla karşınızdayız. Konularımızı kitaplarımızdan anlatıyoruz. Cilt bir ve cilt iki konu anlatımlı soru bankası kitabımızdan. Önce konu anlatımını, devamında da soru çözümlerini veriyoruz. Kitaplarımız güncel. I S G kitap nokta com sitemizden değişik formatta kitaplarımız mevcut. Açıklamalı, sadece soru, deneme olan özet, tablo kitaplarımız ve iş yeri hekimi, diğer sağlık personeli arkadaşlarımız için de açıklamalı soruların olduğu yeni bir baskı kitabımız var. Yine saha kitabımız var arkadaşlar. Saha kitabımızı alanlara normal saha formlarının hepsini ücretsiz gönderiyoruz Word formatında ve böylece kendilerine göre uyarlayabilecekler. Yine iş güvenliği ile ilgili eğitici eğitimleri, sertifika programlarımız var. yirmi üç tane eğitimimiz var ve eğitimlerin tamamı online veriliyor. Bize ulaşırsanız sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz yetmiş altı doksan altı yetmiş üç nolu telefonla ulaşırsanız yardımcı oluruz. Yine İ S G temel eğitimleri var arkadaşlar. Tamamen mevzuata uygun bir şekilde hazırlanmış. Çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin usul ve esasları hakkındaki yönetmelik ek bire göre bütün konu başlıklarıyla ilgili slayt çalışması ve video çekimi yaptık. İsteyen arkadaşlarımız i s g kitap nokta com sitemizden inceleyebilir. Evet. Bu kadar reklam yeter diyorsunuz değil mi hocam? Evet, başlayalım şimdi arkadaşlar. Asansör işletme ve bakım yönetmeliğine bugün bakacağız. Asansör, iki tane yönetmeliğimiz var asansörle ilgili. Soru gelen yerler belli zaten arkadaşlar. O konularla ilgili değineceğiz. Evet, hazırsanız başlayalım. Her zaman söylediğim gibi mutlaka not alın arkadaşlar. Sadece dinlediğinizde öğreniyor olabilirsiniz. Aradan bir gün iki gün geçtiğinde unutabilirsiniz. Online eğitimin böyle bir handikapı var. Mutlaka not almanız lazım ve çözümlemeniz lazım videoları. Oturup üzerinde böyle not alarak, kendinize göre özetler çıkararak çalışma yapmanız lazım. Veya kaynaklarımızı alıp önce kaynaklarımızı çalışırken videolarla beraber paralel bir şekilde konuları hem çalışıp hem dinleyerek götürürseniz daha iyi pekişmiş olur. Evet. Şimdi başlayalım. Her yönetmelikte olduğu gibi bu yönetmelikte de tanımlar var ve tanımlarla başlayalım arkadaşlar. Asansörün tanımına bakalım. Asansör nedir arkadaşlar? Belirli seviyelere hizmet veren, emek, esnek olmayan ve yatayla on beş dereceden fazla açı yapan kılavuzlar boyunca hareket eden bir taşıyıcısı olan kaldırma tertibatını veya sabit bir seyir yolu üzerinde esnek olmayan kılavuzlar üzerinde olmasa da hareket eden kaldırma tertibatını ifade eder. Evet, asansörün tanımı bu. Ve tesciline bakalım. Asansörün tescili. Asansörün tescili, asansörün resmi olarak ilgili idare tarafından kayıt altına alınmasını ifade eder. Tescil başvurusu asansörün piyasaya arz edildiği tarih itibariyle altmış gün içerisinde söz konusu asansörü piyasa arz eden asansör monte eden tarafından yapılır.
Tescil aşamasından önce asansör yaptırıcısı tarafından asansör periyodik kontrol yönetmeliğine göre ilk periyodik kontrol yaptırılmayan ve yeşil renkli bilgi etiketi iliştirilmeyen asansör ilgili idare tarafından tescil edilmez. Demek ki tescile gitmeden önce ne yapılacak? Periyodik kontrolü yapılacak, yeşil renkli etiket yapıştırılacak, ondan sonra tescili yapılacak. Şimdi asansörün bakımına bakacağız arkadaşlar. Şimdi asansör bakımı var, bir de asansörlerin periyodik kontrolleri var arkadaşlar. Evet. Bunları karıştırmayacağız. Periyodik kontroller akredite olmuş kuruluşlar, A sınıfı kuruluşlar tarafından yapılır. Ama bakımı bunu monte eden her ay gelir, bakımını yapar, bakım kartını, bakım kontrol formunu doldurur ve bunlar bina sorumlusunda olur, kendilerinde olur. Bunlar farklı şeyler. Bakım ve periyodik kontrolü karıştırmayacağız. Bakım ayda bir yapılır. Periyodik kontroller yılda bir yapılır. Bakım yapan periyodik kontrol yapamaz. Neden? Bakım yapanın eğer akredite olmuş bir kuruluşsa A sınıfı ise ayrı konu ama A sınıfı olması lazım arkadaşlar periyodik kontrol yapabilmesi için. Şimdi bakalım. Önce bakımın tanımına bakacağız. Daha sonra bakımın kapsadığı konular ve kapsamadığı konulara bakacağız. Asansörün hizmete alınmasından sonra kullanılan ömrü boyunca kendisinin ve bileşenlerinin, fonksiyonlarının ve güvenlik gereklerinin tasarlandığı veya ilgili mevzuata uygun olarak yenilendiği biçimde devamlılığını sağlamaya yönelik asansörü monte eden veya onun yetkili servisi tarafından periyodik olarak ayda en az bir defa yürütülen işlemleri ifade eder. Şimdi bakın, periyodik kelimesi burada kafanızı karıştırmasın. Periyodik demek ard arda demek arkadaşlar. Belli bir tarihte süreklilik arz eden belli bir tarih. Yani bu tarih işte ayda bir olunca bakım oluyor, yılda bir olunca da periyodik kontrol oluyor. Burada ayda bir yapılana ne diyoruz arkadaşlar? Bakım diyoruz. Kim yapıyor? Yetkili servis veya monte eden tarafından yapılıyor. Kapsadığı konulara bakalım. Evet, kapsadığı konular ve kapsamadığı konular. Kapsadığı ve kapsamadığı konularla ilgili soru gelebilir arkadaşlar. Evet, soru gelebilir. Onun için bu konuları bileceğiz. Şimdi geçelim kapsadığı konulara, önce bir bakalım. Yağlama ve temizleme, kontroller, kurtarma çalışmaları, ayarlama işlemleri, kullanıma veya yıpranmaya bağlı olarak meydana gelebilen bileşen onarımı veya değişimi. Bunlar kapsıyor arkadaşlar. Kapsamadığı konular daha büyük konular, daha böyle farklı geniş çalışma gerektiren konular. Nedir mesela? Asansörün yerinin değiştirilmesi. Bu bakımla ilgili bir şey mi? Hayır.
Tahrik ünitesi, askı sistemi, kumanda sistemi, taşıyıcı kabin, durak kapısı veya asansör güvenlik aksamlarının değişimi. Bu bakım değil arkadaşlar. Bunlar değişim oluyor. Değişim olunca, yeri değişince, bir parça değişince, işte bu parçalar da bakın tahrik ünitesi, askı sistemi gibi tamamen böyle asansörün e, ana bileşenlerini ve güvenliğini oluşturan aksamlar bunlar. Kumanda sistemi, taşıyıcı kabin, durak kapısı veya asansör güvenlik aksam, aksamlarının değişimi. C. İtfaiye tarafından yapılan kurtarma çalışmaları. Şimdi burada normal kurtarma çalışmaları, normal kurtarma çalışmaları bakım alanına girer ama burada itfaiyenin gelmesini gerektiren bir kurtarma çalışması var ise o zaman kapsamadığı konulara gider. Asansör kuyusunun dış bölümleri temizlenmesi ve taşıyıcı iç kısmının temizlenmesi. İki tane temizlik var. Dış kabinle iç kabinin temizlenmesi. Bunlar bakım bakım alanına girmez. Dış ve için temizlenmesi. Yerinin değiştirilmesi. Bir de itfaiye kurtarma var. Ve geriye zaten tahrik ünitesi ve askıların değişmesi. Bunlar da kapsamadığı konular. Bu ikisini bileceğiz arkadaşlar. Şöyle bir soru gelebilir. Aşağıdakilerden hangisi e, asansör bakımın kapsadığı konular arasında yer almaz? İtfaiye tarafından yapılan kurtarma çalışması der. Dört tane şıkkı da yağlama ve temizleme, kontrol, kurtarma çalışması ve ayarlama diye verebilir. Burada arkadaşlar bakın kurtarma çalışması ve itfaiye kurtarma çalışması. Bunları karıştırmayın bakın. Sınavda çok karışıklık oluyor. Çıkıyor arkadaşlar. Hocam ikisi de kurtarma değil mi? Ama bakın burada yönetmelik ayırmış. Bir tanesi itfaiye kurtarıyor. Bir tanesi de kurtarma çalışması derken bakımı yapan kimsenin gelip e, kapıyı açarak veya işte bir şekilde müdahale ederek kurtarması farklı şeyler. Eğer olay büyüdüyse ve bu bakım yapan servis tarafından kurtarma çalışması yapılamıyorsa o zaman itfaiye devreye giriyor. Daha farklı şeyler gelişiyor. Yani o zaman itfaiyenin bakımı kapsamadığı bir konuya başka bir şeye giriyor. Bunları karıştırmayın arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Ve asansör kimlik numarasına bakalım. Bu yönetmelik kapsamında bulunan her asansör bir asansör kimlik numarasıyla tanımlanır. Asansör kimlik numarası asansör periyodik kontrol yönetmeliğinde belirtilen usul ve esaslara uygun olarak muayene kuruluşu tarafından periyodik kontrol aşamasından önce oluşturulur. Asansör kimlik numarası asansör periyodik kontrol yönetmeliğinin yirmi birinci maddesinde tanımlanan formata uygun bir etiket üzerinde belirtilir. Bu etiket periyodik kontrol aşamasında muayene kuruluşu tarafından asansör kabinine iliştirilir. Asansör kabinine iliştirilen ve asansör kimlik numarasını içeren iletkenin, etiketin asansörün kullanım ömrü boyunca muhafaza edilmesine ve gerektiğinde yenilenmesine dair sorumluluk bina sorumlusundandır. Evet, bina sorumlusundadır. Bunlar önemli.
Güvensiz asansör deyince akla ne gelir? Güvensiz asansör demek, periyodik kontrol neticesinde güvensiz olarak tanımlanan, yani kırmızı etiket yapıştırılmış. Evet, onlara da değineceğiz biraz sonra. Güvensiz olarak tanımlanan ve kırmızı renkli bilgi etiketi iliştirilen asansöre kusurlu, hafif kusurlu veya kusursuz hale getirinceye kadar bakım hizmeti sunulamaz. Evet. Şimdi kırmızı etiket demek güvensiz asansör demek. Biraz sonra detaylarına gireceğiz. Bu yönetmelik olmasa bile periyodik kontrolde de karşımıza gelebilir. Bakayım burada var mı? Yok. Evet. Diğerinde karşımıza gelecek. Periyodik kontrol yönetmeliğinde. Onun için kafanızı karıştırmayacağım. Ama burada sadece şunu bilelim. Güvensiz asansör, yani kırmızı etiketin yapıştırıldığı asansör demek, güvensiz asansör demek. Güvensiz asansörlerin bakımı kusurlu, hafif kusurlu veya kusursuz hale getirilinceye kadar bakım hizmeti sunulamaz. Güvensiz ise, evet, güvensiz ise bekleyecek arkadaşlar. Sarı, mavi, işte yeşil etiketleri var bunlar. Bunlardan birisi yapıştırılıncaya kadar mutlaka bakım yapılmayacak. Önce tamir, eksik, aksam varsa onlar giderilecek. Ondan sonra bakım yapılacak. Evet. Güvensiz olma durumunda kusurlu duruma geçen ve periyodik kontrol tarihi başlangıç kabul edilerek yüz yirmi gün içerisinde hafif kusurlu veya kusursuz hale getirilmeyen asansörde söz konusu sürenin sona erdiği zaman itibariyle bakım hizmeti sunulamaz. Evet. Asansör monte eden veya onun yetkili servisi bu süre zarfında bina sorumlusunun aylık bakım ücret talebinde bulunamaz. Evet, bu bilgi önemli arkadaşlar. Bu bilgiyi not alalım lütfen. Aklımızda bulunsun. Ve bina sorumlusunun yükümlülüklerine bakalım. Bina sorumlusu demek ne demek arkadaşlar? Bugün bizim anlayacağımız dilde site yöneticisi, apartman yöneticisi ama burada bina sorumlusu olarak geçiyor. Bina sorumlusu asansörün güvenli bir şekilde çalışmasını sağlamak üzere asansörü monte eden veya onun yetkili servisiyle bakım sözleşmesi imzalamaktan, bakımını yaptırmaktan ve bakım ücretinin ödenmesinden sorumludur. Bina sorumlusu engellilerin erişebilirliği için asansörün güvenli bir şekilde sürekli olarak çalıştırılmasını sağlar ve kamuya açık alanlarla ilgili olarak birinci cümlede belirtilen konuya ilişkin şikayetler ilgisi nedeniyle valilik bünyesinde bulunan Erişebilirlik İzleme ve Denetleme Komisyonu'na, konutlarla, meskenlerle ilgili şikayetler ise konutun, meskenin bağlı bulunduğu ilgili idaresine iletilir. Bina sorumlusu asansörle ilgili herhangi bir tehlike durum, tehlikeli durumu bakım sözleşmesi imzalanan asansör monte eden veya onun yetkili servisine iletir ve söz konusu asansöre asansör monte eden veya onun yetkili servisi tarafından müdahale edilene kadar gerekli güvenlik tedbirini alır. Gerekirse kapatır, çalıştırmaz. Evet. Eğitime bakalım şimdi arkadaşlar.
Bakım sözleşmesi yapıldıktan sonra asansör monte eden veya onun yetkili servisi binada yapıdaki asansör sayısı dikkate alınarak bina sorumlusunun belirleyeceği sayıda kişiye acil durumlarda kurtarma çalışması konusunda yılda en az bir defa eğitim verir. Bakın burada demek ki bina içinde oturanlardan birkaçına burada bina sorumlusunun belirleyeceği sayı olabilir. Burada bir eğitim veriyor. Ne veriliyor? Kurtarma eğitimi. İşte bu kurtarma çalışmaları bakım kapsamına giriyor. Demek ki binada oturanların yaptığı kurtarma çalışması giriyor. Bakım konusuna giriyor ama itfaiyenin yaptığı kurtarma çalışması bakıma girmiyor. Evet. Eğitim yetkili servis teknik bakım ve onarım personeli tarafından verilir ve verilen bu eğitim yetkili servis teknik sorumlusu ve eğitimi veren kişi tarafından imzalanan bir tutanakla kayıt altına alınır ve tutanağın bir sureti bina sorumlusuna iletilir. Bina sorumlusu eğitim alan kişiyi veya kişilerin değişmesi halinde yeni kişilere eğitim verilmesini sağlar. Kurtarma talimatını, kurtarma çalışmasını yapacak kişilerin kolaylıkla görebilecekleri yerde muhafaza edilmesi ve amacına uygun hazırlanmış olması gerekiyor. Evet, bu da eğitimdi arkadaşlar. Şimdi asansör işletme ve bakım yönetmeliğine göre bazı önemli yıl, yıllarla ilgili işte parçalarının bulundurulması, değiştirilmesiyle ilgili yıl, yıllar var, rakamlar var. Onlara bakalım. Şimdi bakıma ne dedik? Yılda en az bir defa dedik. Asansörü monte eden veya onun yetkili servisi tarafından e, burada bina sorumlusunun belirttiği sayıda eğitim verilir. Bunu cebe koyalım. Bakım ayda bir yapılır dedik değil mi? Bakım ayda bir, periyodik yılda birdi. Bunu da unutmuyoruz. Tescil asansör piyasa arz edildiği tarih itibariyle altmış gün. Evet. altmış gün içinde tescili yapılır. Yedek aksam ve parçayı temin etmek en az üç yıl. Yedek aksam ve parça en az üç yıl. Asansörü monte eden tarafından temini yapılır en az üç yıl. Monte edilen asansörün garantisi en az üç yıl. Değiştirilecek olan aksam veya parça garantisi en az iki yıl. Şimdi burada üç yılla iki yılı karıştırmayın arkadaşlar. Parça bulundurma üç yıl. Yedek aksam ve parça bulundurma üç yıl. Asansör monte edilince üç yıl garanti ama geldi asansörden bir parça değiştirdi, bir şey yaptı. İşte o değiştirdiği parçanın garantisi iki yıl. Bunu bileceğiz. Tamir süresi garanti belgesinde tanımlanan on beş gündür. Evet. T S dört bin yüz doksana bir standardına göre asansör sınıfları var. altı çeşit asansör var. Sınıf birde insan taşımak amacıyla tasarım, tasarımlanmış asansörler.
Sınıf iki esas olarak insan taşımak için tasarımlanan ancak gerektiğinde yük de taşınabilen asansörler. Sınıf üçte de hastane ve bakım evleri dahil sağlık bakım amaçları için tasarımlanmış asansörler. Sınıf dört esas olarak yüklerin genellikle şahıslar tarafından refakatinde taşınması için tasarımlanmış asansörler. Sınıf beş servis asansörleri. Sınıf altı özellikle yoğun trafiği olan binalar için tasarımlanmış asansörlerdir. Bunların hızları metre, evet iki buçuk metre bölü ve metre bölü saat ve daha fazla olan asansörlerdir. Evet. iki buçuk metre bölü saniyedir arkadaşlar. Bu saat sanmıyorum. Yani saatte iki buçuk metre gitmesi mantıksız. Bu saniyedir arkadaşlar. iki buçuk metre bölü saniye olarak aklımızda bulunsun. Evet, şimdi arkadaşlar geçelim. Sorulara geçeceğiz ama bir sonraki dersimizde bu konunun sorularına bakacağız. Daha sonra periyodik kontrolle ilgili yönetmelik var, onunla devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.